Vallahi işler bu noktaya nasıl geldi ben de hiç anlamadım. Kesin nazara geldik biz.
Bilmediğin işlere girmeyecektin Halil. Kaç kere söyledim sana, sizin işiniz kayısı. Suyunu çıkarırsınız, reçelini yaparsınız. Malatyalı adamsın sen. Ne anlarsın denizcilikten?
Büyük fırsat vardı Mahmut. Biz asıl sigortadan yedik darbeyi.
Bankalarla konuştun mu borç yapılandırması için? Belki biraz zaman verirlerse...
Anlamıyorsun Mahmut. Anlamıyorsun. Zaman maman yok. Bu sabah faktörün şirketinden haber geldi. Konağı satışa çıkarmışlar.
Ne diyorsun Halil?
Konağı ipotek ettiğimden kimsenin haberi yok. Nasıl derim babadan kalma konağı kaybettik diye. Annem kahrından ölür. Bak Mahmut, sen benim tek dostumsun. Bana yardım etmen lazım. Yoksa bittim ben. Konağı sen al. Ben sonra elim rahatlayınca senden geri alırım. Ha?
Vallahi yardım etmek isterim. İsterim ama Halil, iş başka, dostluk başka. Diğer borçları nasıl kapatacaksın?
Şirkete ortak olmak isteyen yabancı bir yatırımcı var. Bugün yarın gelecek. Haber bekliyorum. Eğer istersen konak karşılığında seni de ortak yaparım. Ne diyorsun?
Ben bu konağı bir tek şartla alırım Halil. İpek'i bana vereceksin.
Oo, Süheyla Hanım da teşrif etmişler.
Ölüyorum yorgunluktan. Bütün gece çalıştık.
Aman, gören de dünyayı kurtardı zanneder. Alt tarafı el aleme iki mobilya seçiyorsun. Şu suratının haline bak. Bu gidişle evde kalacaksın sen.
Birincisi, o küçümsediğim mesleğe iç mimarlık diyorlar ablacığım. İkincisi, e sen çok rahatsız oluyorsan ben hemen taşınabilirim. Ben de bayılmıyorum Azimoğlu ailesiyle beraber yaşamaya.
Hı hı. Babama da böyle söyle. Ben evlenmeyeceğim, ayrı eve çıkacağım de. Bak bakalım ertesi gün seni nasıl Malatya'ya çağırıyor gör.
Süheyla, günaydın kızım.
Günaydın Meliha teyzeciğim.
Anneciğim kahve içersin değil mi?
Olur kızım.
Songül.
Vay vay vay. Amcamın kızı. Sonunda bir işe yaradı.
Efendim canım?
Alo Neslihan. Akşama misafirimiz var.
Hayırdır Halil?
Mahmut Halepoğlu geliyor. Hayırlı bir iş için. Akraba oluyoruz.
Yoksa Süheyla'ya mı?
Hayır, İpek'i.
İpek'i mi? Ayol ölmüş de gömmeyi unutmuşlar gibi ortada dolanıyor İpek. Ne yapacakmış onu?
Ya saçma saçma konuşma Neslihan. Hazırlıklara hemen başlayın. Akşama mükellef bir sofra istiyorum.
Hayırdır kızım? Ne diyor Halil?
Hayır anneciğim, hayır. Akşama Mahmut Bey geliyormuş. Halil mükellef bir sofra hazırlayın dedi.
Hay Allah. E hemen hazırlık yapmak lazım şimdi. Nereden çıktı bu yemek böyle aniden?
E onu İpek'e sormak lazım anneciğim.
Ne demek o? İpek'in ne alakası olabilir Mahmut Bey'le?
Vallahi Mahmut Bey İpek için geliyormuş. Yani biz yasta diye üzülürken meğer o ayartı vermiş adamı. Vallahi helal olsun. Zengin adam bulmuş.
Lafına dikkat et Neslihan. İpek yapmaz öyle şey.
Kızcağızın haberi bile yoktur. Kesin Halil eniştem ayarlamıştır bunu.
Tabii tabii öyledir.
Siz hiçbir şey söylemeyin İpek'e. Ben ağzını ararım onun.
O yemek oraya mı konur? Hı? Kaç yıldır bizimlesin hala tık yok. Sen geç mutfağa yardım et. Eşeğe altın semer vursan gene eşek gene eşek. Oo kömbe de geldi. Anneciğim ellerine sağlık. Çok yoruldum vallahi.
Ee, memleketimizin tatları bunlar. Zevkle yapıyorum.
Anne.
Hı.
Ee anneciğim, İpek Mahmut Bey için ne diyor?
Hiçbir şeyden haberi yok kızcağızın. Onun rızası olmadan olur mu böyle şeyler? Allah vere de bir olay çıkmasa.